Ben de içeriye gideyim. Ben de gideyim artık ya.
Mesela
E pizza nerede? Ya gitmiş pizzacı gitmiş pizzayı da yemiş. Diyor ki dinlene dinlene geldim pizzayı da yiyeyim dedim. Sabır ya. Anne biz pizza istiyoruz. Pizza, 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 pizza. Pizza, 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 pizza. Tamam çocuklar üzülmeyin. Ben şimdi tekrardan ya da hazırlanın gideriz. Beraber yemeğe gideriz. Aslında annemiz doğru söylüyor. Tamam, olur. Olur, olur. E o zaman kalkın da hazırlanın. Tamam, tamam. Tamamdır, biz de hemen gidip hazırlanalım. Hayatım. Gel oğlum, gel kızım. Hadi çocuklar siz odanız, odalarınıza geçin. Odalarınıza geçin, biz de giyinelim babamla. Tamam, tamam. Hmm, ben şunu giyeceğim. Ben
kardeşim insan başı.
ne giysem ya acaba? Bunu giyeceğim ben de. Bey sen çık, ben giyineyim. Tamam.
Yandıklarına hayırlısı şimdi
Neyse giyindik. Hadi çocukları da dışarı.
bize duygusalca yaklaşmış Zokudum İslam
Kızım, oğlum hadi gelin. Tamam babacığım.
gittiği yere kadar nereye
Tamam babacığım. Hadi aşağı kat inelim.
Ne? Yani düzelmiş mi düzelmiş mi?
Hadi çıkın.
Düzelmiş ne bu ıslatmak istiyor? Nereye yani?
Çocuklar geldik gidiyor. Buyurun, ne isterdiniz? Şöyle vereyim ben size.
Çok
Siz de alın. Ben babacığım ben tutarım. Geçin buyurun.
Çocuğu sağ konması ve
Şurada otururuz biz. Bakın çocuklar siz de oturun, tamam.
var ya
Biz buradan bakalım. Arkadaşlar burada videoyu bitireyim. Görüşmek üzere. O kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.